Herkes, ben Doktor Enes. Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en ama en ama en iyi ikinci kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tekrar renk challenge yapıyoruz. Yani kısaca şöyle, dolabımda gördüğünüz skinleri gözüm kapalı bir şekilde seçeceğim. Hangi renk gelirse o silahlarla win almaya çalışacağım. Hazırsanız gözümü kapatıp skin'i seçiyorum. Hadi bismillah. Seçtim şu anda, hangi skin geldi bilmiyorum. Açtım gözümü. Evet, civcivelek çıkmış. Destansı şeylerle win almaya çalışacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğümüz gibi maçımıza geçtik. Şimdi bir yer seçip oraya atlayacağım. Acaba nereye atlasak? Vallahi kafam karıştı nereye atlayacağımızı. Harita biraz değişmiş gibi duruyor ama değişmedi. Neyse, konforlu kulübe atlayalım. Çünkü orası da mor gördüğünüz gibi. Karakter yani mor isimli yere atlıyoruz. Mor silahlarla win almaya çalışacağız. Her şeyimiz mor. Kılıcı zaten mor. Değiştirmeyeceğim kılıcı. Kılıcı değiştirmeye gerek yoktu. O zaten mormuş. Karakter de mor. Neyse atlayalım hemen şöyle. Arkadaşlar bir aydır video gelmemesinin sebebi bir aydır yani çok yoğunum. Bir ay olmuş mudur bilmiyorum ama gerçekten çok yoğunum. Haberiniz olsun. Arkadaşlarımla bile oynamadım. Düşün chat. Mantayla bile oynamadım. Belki yarın canlı yayın yaparım. Gelen herkese kreatif falan açarım. Hop, şu silahı alalım. Tamam, bunları bırakalım. Bu arada can eşyası almak var. Sadece Deagle'la oynayacağım sanırım. Yoksa Scar falan çıkarsa sevinirim. Fortnite dur sesini Scar çıkart hemen. <laughs> Yoksa arka odaya geçeriz. Hoppa, hemen şöyle. Arkadaşlar kazma çok güzel değil mi ya? Battle Pass'in kazması. Bu arada arkadaşlar bazen konuşamıyor olabilirim. Yani bir aydır sonra video atıyorum ve çok heyecanlıyım. Düşünün yani. Oh be, sonunda bulduk sandı. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Çöp abi. Bir mor eşya arıyoruz chat. Bu arada chat iki tur olacak, haberiniz olsun. Bu ilk turum. İkinci turda video biter. Yarın da canlı yayın açarım belki.
Orada bu inek matik ne işe yarıyor derseniz buna işe yarıyor. <laughs> Çok iyi chat. Mor işte böyle. Trampolin çıktı. Adam var dik. Chat, bu adam ne yapıyor chat? Chat ne oluyor? Chat yine noobluk yine ben. Aa chat. Chat. Neyse ya. Canı sağ olsun. Şimdi şuradan hemen bir tane daha gözüm kapalı skin seçeyim. Bu arada cidden noob gibiyim. Zaten Deagle'la oynayamazsın. Yani beyin işte. <laughs> Chat hazırsanız seçiyorum. Gözümü kapattım. Seçtim. Bismillah. Ne geldi? Şampiyon geldi. Tamam. Bunu mantığa atmışlar chat. Çok teşekkür ediyorum bu videoyu izliyor sonra da. Yeşil yani. Chat çok güzel ya. Çok güzel çıktı. Neyse biz hiç uzatmadan maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Ben gene konforlu kulübe atlamak istiyorum ya. Sonuçta yeşil ürünler çıktığına göre artık daha güçlüyüz. Aslında morlar daha güçlü ama zor bulunuyor. <laughs> Çaktırma. Sanırım videoyu editlemek bir saat sürüyor. Arkadaşlar siz aslında yani bunları bir iki dakika falan görüyorsunuz. Yani bu videoyu belki 15 dakika olacak kesinlikle. Ama ben bu videoyu çekerken yarım saat oluyor yani. <laughs> Düşün. Her editör böyle. <laughs> Sadece ben değil. Hadi atlayalım. O yüzden emeğe saygı bir like atarsanız sevinirim. Hadi arkadaşlar, oyuna Lamborghini geldi. Size nasıl gösteririm bilmiyorum. Şurada bir yerde vardır. Şöyle atlayacağım. Burada bu evde genelde Lamborghini oluyor ama sanırım şu anlık yok. Şuradan. Yeşil çıkana kadar bunu oynayabilirim. Çıktı. Abi şöyle millerimizi yapıştı. Bu arada arkadaşlar istediğim kadar can eşyası kullanabilirim. Onların rengini ayırtmıyoruz. Sadece silahlar. Ama öyle video çekmemi isteyen olursa da çekerim. Pompalı buldum. Biraz hızlı, biraz hızlı. İnşallah pompalın yeşildir kral. İşte böyle.
<laughs> Ya pingim çıktı, edit yapamadım ya. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar Lamborghini şu gitti. Ay abi. Size göstermek isterim ama gösterebilirsem gösteririm. Evet, <laughs> yayın scamlendi. Muhammed davet etti. <laughs> Bu arada arkadaşlar biraz fazla pingim var gibi. Ya oğlum ya. Fail oluyoruz chat ya. İşte Fortnite uzun süre oynamazsanız bunlar olur. Pinginiz çok olur. Chat, keşke mavi bir şey çıksaydı ya. <laughs> Zengin olmuştuk. Chat <laughs> oyun vermiyor chat. Yani sırası değilken veriyor, anlıyor musunuz chat? İşte oyun yani. Ne beklersin Fortnite'dan? İnşallah ban yemem. <laughs> Fortnite or PUBG. Tabii ki de Fortnite. Parazit geliyor. Evet, ben bu paraziti alırsam sesim değişecek. O yüzden hiç bulaşmadım. <laughs> Nasıl fikir? Ya da size şöyle göstermek amaçlı parazitleneceğim ya. Sesimi bir duyun chat. Parazitli doktor deyin. <laughs> Aha parazit. Oğlum parazitimi öldürdü adam. Ha, parazit burada. Gel yapış bana. Oğlum yapışsana. Evet arkadaşlar, sesim şu anda kesin değişti. İnşallah değişmiştir. Fail olmayız. Çünkü boşuna canımız gidecek. <laughs> 75'e indirecek. Acilen suya gitmem lazım. Yoksa GG. Var oğlum, fall damage yiyormuşuz ya. Hem de çok kötü yedik. Şu anda sesim biraz robot gibi olabilir. Haberiniz olsun. Zaten size göstermek için robot gibi yaptım. Allah'ım inşallah şuradan kit çıkar. Bu ne be? Mavi arı.
Şöyle canımızı fullleyelim. Bu arada Big Shield içmememin sebebi mini bulursam içeceğim. Söndü be. Yakamadım, yetişemedim. Oldu. <laughs> Evet chat. O sonunda kalkanımızı fullleyebileceğiz. Bu arada sanırım oturuyorum. <laughs> Yanlışlıkla oturdum. Ama oturdum. Şuradan balık tutalım arkadaşlar. Lezzetli balık. Evet, balık adam. Daha demin batuş yedim. Hadi kendimize bir tane batuş çıkartalım. Ne dersiniz? Ve bize maç sonunca <laughs> Chat, üzgünüm, biraz bağırmış olabilirim. Hatta anırdım. Chat istemesem vermez ya. Fortnite. Fortnite. Seviliyorsun kanka. Evet, Ping Changer. Chat, sizce oyun mu bana yavaş geliyor yoksa pingim mi var? <gasps> Bence pingim var. Oğlum bu ne lan? <gasps> Bence de pingim var chat. <gasps> Kazmaya dokununca 300 saniyede seçiyor. Neyse, bir şey olmaz. Yakında videolar pingsiz gelecek, evet. Buna sevinin chat. Chat, şuradaki olta da o zaman şey sayılıyor değil mi? Onu da alamıyorum ya. <laughs> O da mavi sonuçta. Can hakkında dedik chat. Yani boltayı alabilirim herhalde. Çünkü yeşilin altında bir şey. Hadi drop'tan yeşil bir şey çıksın. Yeşil olsun ama efsanevi olsun. Nasıl fikir?
Ulan inşallah roket çıkar. Evet. <laughs> Roket çıktı. Olsun, zaten alamayacağım için kötü bir şey çıktı. Teşekkür. Arkadaşlar yayın durdurmuş. Olamaz. Hey! Olsun. Sonuçta bir saniye durduruldu. <laughs> Bir saniyeden bir şey olmaz chat. Bir saniye her şeydir evlat. Hepsini al. Evet. Level atladık. Arkadaşlar bu arada sizinle konsere geleceğim. Evet, sizinle konsere geleceğim. Hem de Fortnite'da bir konser. İnşallah Travis Scott'tan daha iyi olur. Çünkü Travis Scott en iyisiydi. Ve daha da iyisini görmek istiyorum. <laughs> Nasıl fikir? Ve sizinle izlemek istiyorum. Size Travis Scott'ı izletemedim çünkü o zamanlar sanırım YouTube çekmiyordum ya da video çekmeye üşendim. Oy chat, ne yapıyoruz chat? Chat gel şununla dövüşelim chat. Hop ağzına ağzına. Hadi. Hadi dövüş benimle. Hop hop al sana. Hop hop al sana. Tamam, bu kadar yeter. Gördünüz mü? Evimsiz bot. Ve çıkışlar. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Size güvenim sonsuz, tamam mı? Arkadaşlar bu videoya 100.000 like gelirse artık gerçekten Vales olacağız. Kanalımızın ismi Vales Junior olacak, evet. Şimdi gerekli bir nedenden dolayı isim Doktor Res yaptım. Çünkü Z'den ayrıldım. Ve kendime başka klanlar bulacağım. Evet. Şimdi uçağa binip gidelim chat. Ne dersiniz ha? Uçak adam. Gel buraya. Uçak adamın bunu yapması gerekti. Üzgünüm. Çünkü aküsü yoktu bir de aküsü yoksa gidemezdi. Şimdi binebiliriz işte. Çünkü her şeyin yerine de.
Şimdi adam arayalım chat. Venom. En orada fight var. Ya da ben yanlış gördüm. Hayır, kör olmaya başladım chat. Hayır! Kör olmaya başladım. Chat. Şimdi size bir şey diyeceğim. Siz birisine ne yapayım derseniz şu anda altta cevabı gözüktü. Hani onu söyleyemem. Telif hakkı yiyebilirim. Ne yapayım dedim. Ekranda şu anda yazı gözüküyor. Onu aynen şöyle değil. Senin mesleğini elinden alamam kardeşim. Aynen böyle söyleyin. Çünkü havalı olursunuz. Çünkü havalı olursunuz. Bu kadar da sorgulamayın ya. Oy, aküyü fulllemiş. Keşke biraz daha bekleseydim be. Aküyü fulllerdi. <gasps> O zaman hiç kırmaya gerek kalmazdı. Chat. Yakında sanırım burası değişecek. Ve burası benim en ama en ama en sevdiğim yer. Evet, bereketli bataklığı çok seviyorum. Ama bir senedir atlamıyorum. <laughs> İstediği kadar boklaşsın, hala en sevdiğim yer burası olacak. Hadi şunları şey yapalım. Kışkırtalım. <laughs> Chat. Çok komiyim değil mi? Herkes şu anda bana tilt oldu. Geber lan. Hop chat. Adamın içinden geçmeye çalışıyoruz. <laughs> Chat, şimdi adama böyle gireceğiz. Chat şimdi. Bunu patlatacağız. Adam da patlayacak. <laughs> Kalbim acıyor chat artık ya. Evet, mermim yok. Evet, aferin.
Chat, niye mermi çıkmıyor lan kaç saattir? Fortnite herhalde AR mermisi almayı yasakladı herkese. Evet, şuradaki adamı birazdan geberteceğiz. Algida pum pum papa papa. Aa. Hop, seni şöyle tuttum mu? Sen değil. Bro gel bakayım. Chat. <laughs> Chat. AR mermisi neden çıkmıyor? Ayıptır söylemesi. Evet. Neyse arkadaşlar, bir videomuz da bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sizlere güvenim sonsuz. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Evet, konuşmayı gene unuttum. Neyse, hepinizi çok seviyorum.